İhlas Suresini bir bardak suya yüz kere oku, olağanüstü şeyler yaşa. Bu tarz videoların devamı için iki kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. İhlas Suresi Kur'an'ın üçte birine bedeldir. Bir kimse bu sureyi İhlas, Allah'a tam bir güvenle, tam bir inançla okursa Cenab-ı Hak o kulunun cesedini cehenneme haram kılar. İhlas Suresinin o kadar çok faydası var ki saymakla bitmez. İhlas Suresini bir bardak su üzerine yüz defa okuyan ve içen Allah her harfi için yüz sevap yazar. Onun on günahını siler, derecesini on arttırır. Cennette onun için yüz saray yapar. Kur'an'ı otuz üç defa okumuş gibi olur. Şirkten kurtulur. Meleklerin hazır olmasını sağlar. Şeytanı kaçırır. Şeytan kaçınca ibadetlere el uzatamaz. Ne dileğin var ise Allah'tan kabul olur. Azaptan kurtulur. Her gün sabah ve akşam bir bardak su üzerine yüz defa İhlas Suresini okuyanın ve içenin işi yoksa iş bulur, kazancı bereketli olur, evinde huzur olur, mutlu olur, insanlarla arası çok iyi olur, ulaşamadığı hacetine kavuşur, sıkıntısı yok olur, maddi ve manevi yolları açılır, fakirlikten kurtulur. Bu formülü mutlaka uygulayınız. Allah'ın izniyle mutlaka sonuç alırsınız inşallah. İhlas Suresinin manevi ve, ve mücerret şifaları inşallah şifa olacaktır. İçki, kumar, kötü alışkanlıkları olanlar için dikkat. Çok önemli formül sunuyorum. Takipçilerim bu soruyu bana çok soruyorlar. Dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Size çok etkili ve sonuç veren formülü sunmak istiyorum. İnanarak okuyun yeter ki. Zemzemli karışık suyun içine şifa niyetiyle üç bin defa İhlas Suresini okunur. Daha sonra bu sudan içirilir ve o kişinin kıyafetlerine ve eşyalarına serpilir. Suyu ilave ederek bu şekilde üç ay devam ediniz. Allah Celle Celal'in izniyle bu kişinin kötü alışkanlığı gider, içki kumarı bırakır, maneviyatı kuvvetlenir. Okuma bittikten sonra bir miktar sadaka verilmesi gerekir.
Cinnet geçiren, kendini kaybedenler için sara nöbeti geçiren, ağlama, bağırma, gülme olan kişilere bir bardak su üzerine bin defa okuyup içirilmesi gerekir. Allah'ın izniyle şifa bulur. Başına gelmiş beladan kurtulmak için akşam namazı ile yatsı namazı arası bin defa İhlas Suresini okursa bela ve musibetler ortadan kalkar biiznillah. Yeni doğmuş bebek süt emmiyorsa bebeğe yedi gün boyunca her gün yüz on dört defa İhlas Suresi okunur, başında besmele çekerek ve sonra bebeğin yüzüne ve tüm bedenin, bedenine üflenir. Kalbinde vesvese, sıkıntı ve kötü düşünce olanlar için bir şişe suyun içine on bir defa İhlas Suresi, on bir defa kelime-i tevhid okunur ve bu su içirilir. Bu şekilde yedi gün her sabah aç karnına bu su içirilirse üzerinde Allah'ın izni ile bu kötülükler kalkar. Anne ve babasına itaat etmeyenler, kötü ahlak sahibi için dikkat, takipçilerim bu soruları çok e, soruyorlar. Kızım veya oğlum beni dinlemiyor, bana karşı geliyor, saygısız davranıyor, bana itaat etmiyor diyen aileler, anne babalar, size müthiş bir formül sunuyorum. Mutlaka uygulayın ve beni dinleyiniz lütfen. Kişinin atletine, oğlunuz veya kızınız bin defa İhlas Suresi okunur atletine ve giydirilir. Yedi gün içebileceği kadar da bin defa İhlas Suresi okunur ve bu su içirilir. Bu işleme üç hafta devam edilir. Üzerinde sihir, büyü, nazar, muska, cin, şeytan, sufli varlıklar olan kişiler yüz on bir defa İhlas Suresini suya okursa ve bu sudan rahatsızlığı bulunan kişiye yedi gün akşam namazından sonra içirilirse Allahu Teala şifa ihsan eder inşallah. Önemli hacetleriniz için Perşembe gecesi bin defa İhlas Suresi okuyun. Allah'ın izniyle hacetinize, isteğinize kavuşursunuz inşallah. Bu formülü üç Perşembe gecesi uygulayınız. Eve girerken on bir defa İhlas Suresi okuyan kişinin evinde fakirlik gider, zengin olur inşallah.
İhlas Suresini sık sık okuyun. Bu sure sizi Allah'a yaklaştıracak. Fakirliği giderir, zengin eder. İmanınız artar, işleriniz yoluna girer. Vesveseyi yok eder. Sihir, büyü, nazar, sufli varlıklar ortadan kaldı, kalkar. Karı kocanın arası düzelir. Aralarında sevgi meydana gelir. Çocukları anne babaya itaat eder. Maddi ve manevi yolları düzene girir. İşi yoksa işe girir. Girer. Cennet ile müjdelenir. Günahları bağışlanır. Tevhid sancağı verilir. Duaları makbul olur. Şeytanlardan korunmuş olur. Zenginlik kapısını açmış olur. Bolluk ve bereket artar. Kıyamet korkularından, kabir karanlığından, cehennem azabından korur ve kurtarır. Ölüm acısını hafifletir. İhlas suresini çok okuyun. Allah'ın sevgili kulu olur ve Allah dostlarından olur. İhlas suresini çok okuyarak ve faydalarına kavuşmuş olur inşallah. Allah'ın izniyle. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.